Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını oyuncularından yepyeni görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Dizimizin sevilen oyuncuları artık tatilde ve gün içerisinde sık sık paylaşımlar yapmaya devam ediyor. Herkes Yalı Çapkını'nın ikinci sezonunu dört gözle beklerken oyuncularımızın günlük paylaşımlarını da merak ediyor. İşte sizler için sevilen oyuncularımız Beril Pozam'ın da fotoğrafları, Mert Ramazan Demir'in, Doğukan Demir'in, Öznur Serçeler'in ve birçok diğer oyuncularımızın da fotoğrafları videomuzda bulunmaktadır. Mert Ramazan Demir artık deniz sezonunu açmış durumda. Herkes Afra Saraçoğlu'yla birlikte tatilini bekliyor. Bakalım çiftimiz birlikte tatile çıkacak mı? Baran Bölükbaşı'nın ise tatili başlamış durumda ve çok aktif şekilde fotoğraflar yayınlıyor.